Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır arkadaşlar One Man Squad keskin nişancı girmiyordum. Yayında çok istendi. Videoda atmamı istediler. O yüzden sizlere de sunuyorum. Yayında görmediniz, gelmemişsinizdir. O yüzden buraya da atmak istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Keskin nişancı. Daha çok istiyorsanız bir like atabilirsiniz. Ben de oradan anlarım. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet. Direkt şunu al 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 al, acil al. Bu silahı bir daha da kullanmayacaktım zaten. O yüzden iyi oldu. Ne getirdim bay bize? Ben şuradan bir Muhsin'i kapayım. Aha. Bu ne ya? Bak. Kendimi öldürüyordum az daha. Uhuhu. Nice bro, nice nice nice. Bakayım neler var. Şöyle yerde kalayım da karşıdan marşıdan ölmeyek. Sargımız var çünkü sadece. Kimsede M24 yok mu ya? Böyle iş olmaz ama he. M24, ah bak tam karşıda görüyor musunuz? Beni öldürecek. Ah! Öldü. Adam öldü. Şuradan seni vurabilir miyim acaba? Şöyle. Muhsin var. Ay. Bununla headshot yemeyeyim, headshot yemeyeyim. Heh. Neyse. Ben bir yaklaşacağım ya. Görme beni, görme. Beni görme. Ah.
Şu karşıdaki bana bakacak diye düşünüyorum da. Kardeşim. Bir bekle. Biraz bekle, ben bir loot yapayım be. Kask ver. Yok. Kask yok. Aha. Aa, güzel yakaladık onu. Allah. Nereye kaçıyorsun? Ah. Ah be. Ah, kask buldum. <laughs> Kask buldum sonunda. Oo, bir dakika, M24 mü o? Şu kaskı ben bir alayım. Bir yerde bir kambarı yok değil mi? Benim sesimi duyup bir yere yatılmamıştır inşallah. Düşme, düşme, birini gördüm gibi ama. Boş gibi. Kardeşim neredesiniz? Hadi bakayım. Hadi bitirelim maçı, bak uzun sürdü. Nerede çatışıyorlar? Allah. Lan korktum ya. Neredesin sen ya? Bekle bir. Çok da güzel yere yattım ha. Vallahi tam böyle ölmelik. Oy! Şu AWM'yi alıp geliyorum kardeşim. Bekle beni. Botçuk herhalde. Büyük ihtimalle. Botçuk. Lan nasıl gitmiyor? Botçuk. Ben seni hemen alayım. Adam gelecek.
Oo, 8x gördüm orada. Onu da ver bakayım. Bakayım, bir SLR'lı vardı. Uzaktan atıyordu bize. Onu daha net göreceğiz artık. Yaklaşmış mı? Gözükmüyor. Beni korkutacak yine o ya. Aha. Oh man. Arkadaşı da orada. Ya yeleğe baksanıza. Yelek çok kötü. Direkt yıkılıyoruz. Geliyorum. Hadi ama. Onlar beni orada mı düşünüyor hala? Evet, orada zannediyorlar ha. Aa. Lan başkası öldürmedi değil mi onları? Yuh. Nasıl ya? Evet, öldürmüş. Bu öldürdü kesin ya. Bak. Yılanı görüyor musunuz? O da yılanı mı öldürdü acaba? <laughs> Ya ne oluyor burada? Hadi be. Birini ölelim şöyle hemen bir kapışıp. Hadi bakayım. Geliyorum, geliyorum. Bekle, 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 bekle. Öleceğim adamı buldum. Oha, 20 kişi. Ah be. <laughs> Botçuk seni de şöyle. Kaskı da yok edelim. Kask da ölsün. Şu arkamdan ateş eden bir kardeşimiz vardı. Ona söyleyecek bir sözüm var. Görünürse tabii. Bir tane daha basayım da. Aha. Ha. Ya bu nedir ama ya? Bu nedir ama ya? <laughs> Duruşa bak. Hadi bakayım. Son bir. O tepedeki bence oraya yattı ya. O öyle yatıp taramayı seviyor. Hadi bitirdik bu maçı. Hadi. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Botçuk olduğunu düşünüyorum ya. Normal oyuncu değil bence. Bu arada Godzilla AWM kullanıyoruz. Yeni gelen AWM de güzel. Bunu da araya slota eklemişiz. Evet, botçukmuş. Botçuk göz kırp bize. Bir göz kırp. Botçuğa ölmedik mi? Allah. Hadi botçuk. <laughs> Aa nasıl ya? Bak mermi bitecek. Yok, imkansız. O vuruş gitmeliydi. Tamam hadi yallah. Hadi görüşürüz. <laughs> Bak çok şans verdim ama botçuk bak. Olmuyor böyle ha. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.